Ne haber arkadaşlar? Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Horizon bilmem ne oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ay oldu ya oynamayalı. Özledim ha oyunu. Ben bu oyunu biraz birazcık kafama göre oynadım. Bu ve bugün yeni araba almaya çalışacağız. Yine World World Tour'a gidiyoruz. Burası için bin yedi yüz tane e, jetona ihtiyacım var. Şey bunu bunu kazanmam lazım ya. Birinci olmalıyım. Bu araba olsun çünkü bu arabanın maksimum hızı daha yüksek. Ama o arabayla da oynayacağız bugün. Hadi be, önümü kapattılar. Ya ye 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 ye. Yedinci oldum. Bugün birinci olmamız şart. Oo, oo, hayır ya. Nitro'yu kullan. Allah. Ne oldu? Aga bassana. Yes, on birinciyim. Yes, onuncuyum. Aha, adamın içinden geçtim. Oyun oyun bug'a girdi. Bak bak. Ha, bu sefer geçmedim. Bu sefer de geçmedim. Abi bu sefer birinci olmamız şart ya. Ama yedinciyim ya. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir ya. Of. Bir türlü geçemiyorum ya. Aha, altıncı oldum. Ama yarışı kazanmam çok zor ya. Ne? Oho, birinciye çok uzağım. Aha, arka burada bunlara yetiştim. Hayır! Benzinim bitiyor. Şaka gibi ya. Dördüncüyüm ama benzinim çok az. Oy. Toplayamadım mı? Şaka. Şaka. Abi yenildim. Evet, benzin bitti. What? Abi nerelere geldim? Basmıyorum gaza çünkü nasıl olsa benzin bitti.
Oyun burada biter. Of ya. Ama artık yarışlar çok zor ya. Ya çekil lan. Yes. Yay, benzinleri topladım. Ya bir çekilin ya. Bari ikinci olayım. Ya. Yes. Hayır ya. Adamın arabasına çarpayım dedim. Uuu, son anda. Hayır ya. Ah şom ağzım, ah şom ağzım. Yok, gene birinci olamayacağım galiba. Aha. Dördüncüyüm ya. Hadi birinciye yakınım ama filmde final tur ya. Heh, araba o arabaya çarp. Yay. Benzinleri topla. Abi var ya son anda. Çok şekil şukur hareketler yapıyorum. Yok. Birinci olamayacağım gene. Evet, birinci olamadım. Neyse ya. En azından üçüncü oldum. Bu da bir başarı. Bakın bence bugün yeni arabayı almaya uğraşmayalım ya. Çünkü zor. Yine bu arabayla yarışacağım. Uuu baby. Harita çok güzel.
Ya çekil ya. Ne anlıyorsunuz böyle çarpmaktan? Abi harika harit, harika dedim ya, harita. Ya ne? Ya çekilin. Oha, oyun bu gene bug'a girdi. Adamın içinden geçtim he. Aha, jetonları topla. Bonuslar önemli. Ben de bir jeton diyorum, bir bonus diyorum. Oyunu durduracağım. Burnum kaşındı. Panik olmaktan burnum kaşındı. Tamam. Tamam, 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 tamam. Benzinleri kaçırdım. Sekizinciyim, yedinciyim. Hmm, tamam, güzel gidiyorum. Uuu, son anda. Altıncıyım. Bu adamı da... Yeah! Hayır, dur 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 ama burnum kaşındı ya. O zaman Nitron'un gücünü görsün. Allah. Nitron boşa gitti ya. <laughs> Uy, son anda. Eyvah, final round. Uf, şu anda var ya öyle basılı tutuyorum ki. Uuu, çok panik oldum. Dördüncüyüm. Abi bunlar nasıl benden önde gidiyor ya? Abi ben onların iki bin dokuz yüz model kasat ya. bin dokuz yüz model onlar ya. Benimki iki bin on yedi model falandır yani. Benim daha hızlı olmam lazım. Büyük saçmalık. Hayır ya. Olamaz ya. Olamaz ya. İnanılır gibi değil ya. Bugün neden yarışları kazanamıyorum? yetmiş dokuz ne kadar çok verdi. Neyse, son bir yarış daha yapalım. Sonra videoyu bitiririm herhalde. Bu sefer bu arabayla yarışacağım. Oo, ortam çok güzel. Vay be. Arkadaşlar ben bu haritalara bayıldım ha.
Aha, o az önce kullandığımız araba. Ya gördünüz mü? Bakın, bakın, bakın. Bak ona çarptım. Bak, bak gene jetona. Bak tekrar ona çarptım. Bak ona da çarptım. Şuna da çarptım. Maşallah ben herkese çarpa çarpa abi adama çarpayım dedim, herkes beni geçti. Kimi geçiyorsunuz lan? Yes. Hayır ya arkadaş, şaka ya. Hem nasıl hemen onlar beni geçiyor ya? Hak, oyunda bug var. Oyun hatalı. Oyun hatalı. Ya öyle bir yerde. Abi son nitromu da kullanayım ya. Ne yapayım ya? Al. Bugün emeğim çok kötü. Ağlayabilir miyim ya? Arkadaşlar bana moral olsun. Beğeni rekoru bekliyorum. Beğeni rekor. İnanılır gibi değil ya. Bugün berbat oynadım. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dur bir ya. Abi öyle kötü yarışmışım ki on dokuz jeton kazandım. Bu nedir ya? on dokuz jeton nedir? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.